Tek umudumuz fındık, o da yandı mı aca. Tek umudumuz fındık, o da yandı mı aca. Memlekete attılar Avrupa'dan kokarca, Avrupa'dan kok. Memlekete attılar Avrupa'dan kokarca, Avrupa'dan kokar. Bahçelerde dala bak, yaprağında kara bak. Bahçelerde dala bak, yaprağında kara bak. Sıcak gitti havalar, dallar açmıştı yaprak, bahçen açmıştı yaprak. Kemençemin üstüne yayı vururum yayı. Kemençemin üstüne yayı vururum yayı. Yaptın yapacağını, gider ayak Marta'yı, gider ayak Marta. Yaptın yapacağını da gider ayak Marta'yı, gider ayak Marta'yı. Allah bereketini artırsın. İnşallah yanmaz. Saygılar, sevgiler.